Kim sürdü bakayım bu ojeleri? Anne sürdü. Sen mi istedin? Yok. Evet, ben evet, tamam. Küçük çocuklar, küçük kızlar oje sürmezler. Sürerler. Hayır sürmezler. Hemen onları çıkaracaksınız. Hayır hemen onlar çıkacak. Sen büyümedin daha. Anneye de kızacağım. Bakayım nerede onlar? Burada. Hemen çıksın bunlar Fatoş. Çıkmaz. Hemen çıkacak diyorum. Ne Küçük çocuklar Bir daha oje sürmek yok. Küçük çocuklar oje sürmez. Çok sakıncalı. bırakıp Hayır beni bırakıp gidemezsiniz. Giderim. Ben senin iyiliğin için oje sürmeni istemiyorum. Anne istemiyor. Hayır anneye de kızacağım şimdi. Ben... Kim sürdü bunları bakayım. Hemen çıkarsın. Anne çıkarsın bunu. Patoş. Patoş. Tamam, Patoş. tamam. Hadi silelim ojelerini. Hemen çıkarın bunu. Görmek istemiyorum. Büyüyüp genç kız olana kadar, Hayır. hatta anne olana kadar oje sürmeyelim. Hiç lüzum yok. Ne? Hiç gerek yok. Hayır. Ne? Hemen çıksın onlar. Çıkamam. Ne oluyor böyle sürünce ne oluyor peki? O Odayı, ojeyi ben kaldıracağım. Nasıl? Hiçbiriniz alamayacaksınız. Ne oldu? Sürünce ne oldu peki oje? Kurulmadı. Neden sürdün? Ama, ama elinde kalsın diye sürdü ama. Hemen çıksın bakayım onu. Hemen temizleyin onları. Hoşuna mı gidiyor dedi? Neden onları sürdürdün? Ama hoşuna gidiyor diye sürdürdüm. Hemen çıkacak diyorum. Ne benim sinirimi bozmayın, benim kafamın tasını attırmayın. Hemen çıksın onlar. Tamam, peki babamızın sözünü dinliyoruz. Fotoşa da kızacağım şimdi. Fotoşa da kızacağım. Tamam. Onları bir aseton getireyim ben silelim. Ben buraya seni su çekeceğim, atacağım. Beni nasıl atacaksın sen? Sen beni sevmiyorsun yani. Sevmiyorum seni. Neden? Ben sana bak senin iyiliğin için Oje, küçük çocuklar oje sürmez, süslenmez. Bu çok sakınca. Ben senin Ama iyiliğin için... Sürüyor. Hayır, hayır. Hiçbir çocuk oje sürmez, süslenmez, oje Abi, sürmez. Anne durdu var da anne. Hayır. Yedim onu. İşte Birincisi sağlık için zararlı. ikincisi de psikolojisi için zararlı. İkincisi de yemişim. Tabii ki. Çok zararlı. Evet. Çocuklar böyle makyaj malzemeleri sürmezler. Çok evet. sakıncalı, çok zararlı. Ben senin iyiliğin için istiyorum kızım. Evet. Lütfen. Onları tamam. çıkar. Tamam mı? Tamam baba. Tamam öpeyim gel. Hadi sen öpüşün barışın bakalım. Ben seni çok seviyorum. Yok. Hadi bakalım. O şeyi kaldıralım. Tamam. O şeyi kaldıralım. Bu mesele de burada bitsin. Tamam. Lütfen. Lütfen. Hadi, Hadi bakalım. masadan aşağı babanın kucağına git. Gel. Bir barışın bakalım. Aa, barışın Barışın bakalım. Hadi bakalım.